Umudum Antik Garage'dan herkese merhaba. Bugün yine bir kutu açılım videosu ile sizlerle beraberiz. Kanalımızı takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. 500 aboneyi geçtik. Bunun için de abone olan herkese ayrıca teşekkür ederim. İnşallah 1000 ve üstünü de görmek dileğiyle bu konuda da yardımlarınızı bekliyoruz. Şimdi kutu açılımına geçeceğiz. Elimizde Metabo'nun BAS 318 diye şerit testeresi var. Fakat malum kargo, sürat kargomuz çok iyi çalıştığı için kutu açılımında bize biraz yardımcı olmuş getirirken. Yine onlara da teşekkür ediyoruz. Ama sağ olsun bu hatayı ürünü aldığımız firma üründeki kargo ile ilgili bilgileri kendilerine attığımızda, kutunun resmini attığında bir sorun olma durumunda her türlü yanımızda olduğunu söylediler. Onlara da ayrıca çok teşekkür ederim. Sezgin Makine diye Trabzon'dan bir firma. Onlara ayrıca teşekkür etmek istiyorum bu hassasiyetleri için. Bildiğiniz üzere garajımızda, antik garajımızda hobi üzerine çalıştığımız ürünler var. Onun dışında e-ticarete çalıştığımız ahşap tasarımlarımız var. Bunlarla ilgili çalışmalarda yavaş yavaş makinalarımızı yeniliyoruz. Lazım olacak yeni makinaları ekliyoruz. Bu arada araştırmayı yaparken de bir şerit testereye ihtiyacımız oldu. Onda da araştırmalarımızı yaptığımızda karşımıza Metabo'nun BAS 318 modeli çıktı. Bu Metabo'nun farklı birkaç versiyonu daha var. Biraz daha küçük, şerit çapı daha küçük, devri daha düşük olan makineleri var. Ama genelde bu tarz makineleri alırken ben gibi hobi çalışan ya da ufak çaplı çalışan arkadaşlar en alt segmenti almayı planlıyoruz. Fakat en alt segmenti aldığımızda da birkaç ay sonrasında onun yetersizliği bizim canımızı sıkıyor. Bunun üzerine yeniden bir maliyet oluşturuyor işin açıkçası. Bu maliyetten de kurtulmak adına bu sefer bu sorunu yaşamayalım diye iyi araştırma yaptık. İşte aldığımız ürünün işte 4 kat fiyat altına modeller vardı. Fakat onları araştırdığımızda devirleri düşüktü, işte boyları küçüktü. Şerit testerelerde biliyorsunuz içine sokabileceğiniz ağacın genişliği çok önemli. Profesyonel olmasalar da yine bizim çapımızda amatör ya da işte profesyonel olmayan diyelim, profesyonel grupta alabileceğiniz en iyi makinalardan biri BAS 318, Metabo'nun BAS 318 modeli. Hem sağlamlık konusunda, hem devir konusunda, hem güvenlik konusunda tamamıyla kendini aşmış bir cihaz. Şimdi sözü fazla uzatmadan kutu açılımına geçelim. Şerit testereyi nerelerde kullanıyoruz? Mesela bu tür yaptığımız işlemlerde işte ahşaplarımızda genelde parça artıyor. Artan parçaları değerlendirmek adına çevreyi, yani CNC'ye ulaşamadığınız yerlerde bu tür makinaları kullanabilirsiniz. Bunda da bu tarz ürünleri artan parçalarınızı değerlendirmek adına güzel oluyor.
Yüksek çaplı ahşapları gönyelerde kesemediğimiz, matkapta çürütemediğimiz ürünleri şekilsel olarak verebilmek adına şerit testereler bu konuda ideal. Ve bunda da Metabo'ya bayağı bir araştırdım. İşte YouTube'da benden ayrı çekilmiş olan videoları izledik. Onun dışında işte yurt dışındaki videolarını izledik. Sağlamlıklarını, karşılaştırmalarını. Bu aralıkta alabileceğimiz en iyi makine olduğunu düşündük. O yüzden bunu aldık. Hadi bakalım kutu açılımına geçelim. Kutu açılımını gerçekleştirdik. Şimdi ürünümüz burada. Toplamda kutunun içeriğinde 15 ayrı parçayla çıkıyor. Zaten gövde dediğimiz gibi kurulu olarak geliyor. Tablamız, alt montaj ayaklarımız, taşıma tekerleğimiz, taşıma kollarımız, vidalarımız, gönye parçalarımız ve hizalayıcılarımız. Tablası düşündüğümden daha kaliteli çıktı. Komple döküm ve hani kaliteli bir şekilde yapılmış belli. Blok olarak da ürün 79 kiloya yakın bir ağırlığı var. Kendinden ışığa sahip, çalışma alanını aydınlatabiliyorsunuz. Bir de bu tarz ürünlerde alırken şerit testerelerde araştırdığım kadarıyla motorun gücü ekstradan bir de burada yani bizim şerit testeremizin güvenli şekilde çalışmasını sağlayacak rulmanlar var. Bu bölüm var. Genelde bazı modellerde bu rulmanların olmadığını gözlemledim. Hatta alırken buna dikkat etmemi gerektiğini de söyleyen arkadaşlar oldu. O yüzden bu modele yönlendim. Gördüğünüz gibi altta da üstte de şeritin daha rahat hareket edebilmesini sağlayan bölümlerimiz var. Şimdi yavaş yavaş kurulumumuza geçelim bakalım.
Evet arkadaşlar, kurulumumuzu gerçekleştirdik. Makine umduğumdan daha heybetli bir şekilde geldi. Daha ufak bir şey bekliyordum. Yani profesyonele yakın bir ebatta geldi. O yönden mutluluk verici. Güvenlik seviyeleri çok iyi. Biraz denedim size videoyu açmadan önce. Kapak bölümlerinde şeridi açmamız gereken bölümlerde güvenlik sensörleri koyulmuş. Kapak açıkken kesinlikle makine çalışmıyor. Bu harika bir durum. Aynı durum alttaki kapağımızda da geçerli. Burada da kesinlikle kilidi kilitlemediğiniz sürece sensör yüzünden sayesinde kesinlikle makine faaliyete geçmiyor. Zaten bu tür makinalarda en büyük problem şerit yuvalarının açık olduğunda kazalar genelde gerçekleşiyor. O yüzden bu sevindirici bir durum. Şunu galiba beceremedim henüz. Kapaklarımız kapalı olmadığı sürece kesinlikle işlem yapamıyoruz. Burada gövdemizde yani malzeme kalınlığı 17 santime kadar kalınlıkta olan bir tahtayı, bir ahşabı da rahatlıkla kesebiliyoruz. Onu da şöyle göstereyim size. Kuksa çalışan arkadaşlar zaten genellikle yüksekliklerimiz hemen hemen 10 santim, 12 santimi geçmiyor. Şu anda 17 santime kadar yükseklikle burada da rahatlıkla yani minimal 17 çapa kadar olan tomrukları da rahatlıkla biçme şansımız var. Çalışma alanı aydınlatması gerçekten verimli. İki tane LED, power LED koyulmuş içine. Bu da mükemmel bir şey.
Şeridin ayarlama kısımları harika. Kendisi 79 kilo ama taşıma alanları ve yanında yapılan tekerlek sayesinde gerçekten güvenli bir ürün yapılmış ve gerçekten sağlam da verilen paraya değer bir ürün. İsterseniz sesini de açayım, bir dinleyin. Çok sessiz çalışan, yani 97 desibelin altında. Şu an makinamız açık. Yani bir şeritin çalışmasına rağmen bu ses gerçekten rahatsızlık vermeyecek seviyede diyebilirim. Bu yönden de mutluluk verici bir şey. Kesinlikle ürün alırken Metabo BAS 318'i değerlendirmenizi tavsiye ederim. Merak ettiğiniz konular olursa, açıklamayı unuttuğumuz bölümler varsa yorum bölümlerinden sorup yardımcı olabiliriz. Videomuzu beğenip paylaşırsanız çok seviniriz. Umudum Antik Garaj YouTube kanalı olarak bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler.